Şimdi normalde benim böyle bir video yapma niyetim yoktu. Fakat birkaç gün evvel bir sebze bahçesi gördüm. Ege bölgesinde, Türkiye'mizin batı kıyısındayım. Yani insan tatile de, akraba ziyaretine de gelse tarımı sevdiği zaman ne oluyor? Gözü böyle domates, biber, patlıcan arıyor. Bunları gördüğünüz zaman koşuyorsunuz. Böyle çok tatlı bir sebze bahçesi gördüm. Bu konuları çok bilmemesine rağmen son derece gayretli ve bu konuyu biliyorum diyenlerden bu işi bence daha gayretli, teferruatlı yapan bir arkadaşımızın bahçesine uğradım. Ve orada gördüğüm uygulama hatalarını kendisine anlattım. Ve sonra da kısa kısa hikayeler çektim. Ben hikayeleri çekerken o da böyle etrafındakilere gülerek dedi ki, Talha hocam sebze bahçesi nasıl olmaz videosu çekiyor dedi. Böyle bir niyetim yoktu. O kısa videoları tabii Instagram hikayeye attım ve sizden çok ciddi bir ilgi görünce dedik ki hadi gelin bunun YouTube videosunu yapalım. Başlıyoruz. Sebze tarlası nasıl olmaz? Şimdi genelde videolar hep böyle olumlu olur ya. Şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım. Şunu bu şekilde yaparsak daha güzel olur. Aslında eğitimde çok önemli bir metot. Olumsuz olanı göstermek. Onu gösteriyorsunuz. Böylece insanlar örnek alıyorlar. Ha, böyle yaptığımız zaman demek ki böyle olumsuz, soslu, acılı neticeleri oluyormuş. Şimdi normalde benim böyle bir video yapma niyetim yoktu. Fakat birkaç gün evvel bir sebze bahçesi gördüm. Ege bölgesinde, Türkiye'mizin batı kıyısındayım. Yani insan tatile de, akraba ziyaretine de gelse tarımı sevdiği zaman ne oluyor? Gözü böyle domates, biber, patlıcan arıyor. Bunları gördüğünüz zaman koşuyorsunuz. Böyle çok tatlı bir sebze bahçesi gördüm. Bu konuları çok bilmemesine rağmen son derece gayretli ve bu konuyu biliyorum diyenlerden bu işi bence daha gayretli, teferruatlı yapan bir arkadaşımızın bahçesine uğradım. Ve orada gördüğüm uygulama hatalarını kendisine anlattım. Ve sonra da kısa kısa hikayeler çektim. Ben hikayeleri çekerken o da böyle etrafındakilere gülerek dedi ki, Talha hocam sebze bahçesi nasıl olmaz videosu çekiyor dedi. Böyle bir niyetim yoktu. O kısa videoları tabii Instagram hikayeye attım ve sizden çok ciddi bir ilgi görünce dedik ki hadi gelin bunun YouTube videosunu yapalım. Başlıyoruz.
Şimdi bakın burada <clears throat> çok şirin bir bahçe var. Ben genel gözüme takılan her şeyi anlatmaya çalışacağım ki hepimize bir örnek teşkil etsin. Ben de öyleyim. Her şeyi her yere dikmeyi seviyorum. Elime tohum mu geçti, fide mi geçti, fidan mı geçti? Bulduğun boş yere sokacaksın. Bu doğru bir şey değil. Bunu yıllarca bana da söylediler. Dediler ki bak Talha Bey, Talha kardeşim, Talha evladım. Sen seviyorsun, ediyorsun ama bunlar böyle yan yana olmaz. <clears throat> Ayrı ayrı. Sebzenin olduğu yerde meyve olmaz. Meyvenin olduğu yerde o saran bitkiler olmaz. Birbirlerine gölge yaparlar. Birbirlerinin gücünü emerler. Mesela bu bahçede, <clears throat> bu küçük hobi sebze bahçesinde emin olun koca yemişe kadar bir sürü meyve var. Koca yemişe kadar. Dutlar, şunlar bunlar. Bir bahçe yaparken planlama çok önemli. Yani <clears throat> meyveyi nereye diktiğiniz, sebzeyi nereye dikeceğiniz, sabah güneş nereden doğuyor, nereye doğru batıyor. Güneş doğup batarken o ağaçların, sebzelerin gölgeleri nereye düşüyor, nereden nereye doğru hareket ediyor. Yani bakın <clears throat> burada çilek var değil mi? Hemen göstereyim. Bakın mesela buraya çilek dikilmiş. Burada bir, iki, üç kök çilek var. Çileğin ortasında mısır var. Olmaz. Neden? Çünkü çilek güneş sever. Çilek güneşi gördüğü zaman lezzetlenir. Ama bu mısır daha bu buraya dikileli bir ay olmuş. Bu mısır bir ay sonra bu boya gelecek ve devasa bir, yani küçük ağaç formunda bu çileklere gölge yapacak. Bu çilekler şimdi fena değiller ama o gölge onları rahatsız edecek, gelişmelerini ve meyve dökmelerini engelleyecek. Onun için çileğin arasına mısır olmaz. Neyin arasına mısır olur? Fasulyenin. Fasulye diktiniz. Fasulyenin aralarına birer tane mısır sokuşturun. Ben bu sene yaptım. Mısır büyürken fasulye de büyür. Hatta mısıra sarar. <laughs> Mısırla beraber yükselir. Fasulyeye çomak, kazık ya da ip çekmek zorunda kalmazsınız. Sardırmanız gerektiği için. Bakın mesela burada domatesler görüyorsunuz. Normalde bu domateslerde eksik olan ne? Bunların diplerinin doldurulması gerekiyordu. Bunların diplerinin, koltuklarının alınması gerekiyordu. Bir de bu domateslerin e, diplerinin çapalanması gerekiyordu. Şimdi sırayla gidelim. Mesela şu önümüzdeki ilk domatesden başlayalım. Şimdi bakın burada bir domates var. Ben şahsen bu domatesin ben şahsen bu domatesin şu an e, kökünü bulmakta zorlanıyorum. Bir de domatesin dalları çok gevrektir. Böyle tık diye kırılıverir. Çok dikkat etmek lazım. Bakın şimdi mesela şuradan bir dal geliyor. Şuradan bir dal geliyor. Buradan bir dal geliyor. <clears throat> Buradan bir başka dal geliyor. Bakın şöyle bakalım. Bakın şuradan bir tane daha. Ha ben şimdi bizim domatesi keşfettim. Bizim domatesin kökü burada.
Bir kere sebzelerin diplerinde şöyle, sebzelerin diplerinde hiçbir zaman ot olmayacak. Sebzelerin, bakın bu domatesin kökü nerede? Kökü tam burada. Kökü burada. Bu domateslerin diplerinde hiç ot olmayacak. Bu otlar temizlenecek. Bu bir. Çünkü bakın bu otlar buna sarıyor. İki, domates ki bunlar sırık domates, oturak domates gibi yere yayılmış vaziyetteler. Bu görmüş olduğunuz domateslerin e, dip budamalarının yapılması lazım. Nedir dip budaması? Aşağıdan yukarı doğru domatesleri hasat ederken, şimdi domates nasıldır biliyor musunuz? Kat kattır. Diktiğiniz domatesi boyatmaya başladı. Önce birinci yan yaprakları verir, oradan domates verir. Sonra biraz daha büyür, ikinci yan yaprakları verir, oradan domates verir. Üç, normalde Mayıs sonu diktiğiniz bir domates Ekim'e doğru çöker. O arada toplamda beş kat yapar. altı yedi de yapar. Antalya'da yirmi kat domatesler var. Böyle yerlere uzatıyorlar. Yani kopardıkça yere yatırıyorlar. O ayrı. Normal şartlarda beş kat yapar. Siz birinci katın domateslerini toplayınca tık onun yapraklarını kıracaksınız. İkinci kat domates erdi, topladınız onun yapraklarını. Yani alttan yukarıya doğru domates çıplak bir hal alacak. Neden? Hava alsın diye ilaçlama yaptığınız zaman ilaç daha rahat bünyesine sirayet etsin, böceklenme, kokuşma, bozulma olmasın diye. Ve bundan dolayı alttan yukarı doğru bu gereksiz dalları budamak icap ediyor. Şu gördüğünüz bunları. Ama yani o kadar büyük olmuş, koparması da zor oluyor. Bir başkası. Şimdi domatesde bir tane gövde olacak. Tek gövdeden yukarı doğru vereceğiz. E bu domatesde o kadar çok koltuk olmuş ki. Hatta koltuğun koltuğunun koltuğu olmuş. Instagram hikayede söyledim. Bir ülkenin bir tane devleti, bir tane hükümeti yönetimi olur. <clears throat> Devletin içinde on tane devlet oldu mu o devlet yıkılır gider. Yani çok başlılık. E şimdi domatesin tek gövdesi olması lazım. Bakın gelin biraz daha şuralara bakalım. Bakın mesela burada bunun gövdesini bulmaya çalışıyorum. Bakın burada bir ana gövdeden bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane dal çıkmış. Bunların hepsi dipten çıkan fışkılar. Domatesin böyle dibinden durmadan sürgün verir. Hepsini kıracaksınız. Tek bir gövdeden yukarı doğru vereceksiniz. Sonra ne olur? O tek gövde üzerinde bir sürü yan dal çıkar. Bakın domates bu. Bunun üzerinden görüyor musunuz? Bakın bunlar çıkmış. Bunlar koltuk dediğimiz sürgünler. Bunları hiç acımadan kırıp atacaksınız. Bakın görüyor musunuz? Gövde ile yaprağın arası. Bunları kırıp atacaksınız. Tabi bunları kırdığınız zaman bu gövdeye de bir çomak sokacaksınız. Bir demir ya da tepeden bağladığınız bir ip, ona sardıracaksınız. <clears throat> Böylece ne olacak? Domatesler daha büyük, daha gelişmiş olacak. Şimdi bakın mesela burası tabii Ege bölgesi, güneş bol, yeşillik, denizin kıyısı. Yani Allah hakikaten çok bakımsız olmasına rağmen çok güzel vermiş. Ama bu domates niye böyle olsun? Bu domates kızaracak. Bakın şunlar kızarmışlar. Küçücük kızarmış. Bunun, bunun tam dört ya da beş katı büyüyerek kızarması gerekiyordu. Neden böyle ufacık kızardı? Çünkü büyüyemedi. Bakın görüyorsunuz. Buradan koltuk çıkmış. E bu koltuk ne yapıyor? Bu koltuk şunun bütün gücünü tüketiyor. Ne olması lazım? Bunu hemen kırıyoruz. Bakın bunu kırdık aldık. Şimdi buna gidecek güç şu domateslere gidecek. Ve bunu büyümesini sağlayacak. Bakın lider var burada. Lider olmasına rağmen yandan bir ikinci lider çıkıyor. Bu şu an domatese darbe yapmaya çalışıyor. Yönetim ele geçirecek. Geçirir mi? Vallahi geçirir. İki hafta sonra gelin bunun zayıf kaldığını, bunun böyle tepelere çıktığını görürsünüz. Hatta dersiniz ki lider bu galiba. O zaman ne yapacağız? Darbe yapanın hemen kafasını koparıvereceğiz. <laughs> Sistem böyle. Görüyorsunuz. Domates olayı böyle. <clears throat> Bunları yaparsanız bir de domatesin daha küçüklükten dibini doldurmanız lazım. Yani çıktı domates yerden şöyle bir iki karış oldu mu? Hemen etrafına şöyle iki avuç hayvan gübresi koyuyorsunuz. Etrafını toprakla çeviriyorsunuz. Mis gibi oluyor. Ne oluyor? <clears throat> Şimdi düşünün bu topraktan çıkmış. Şurası toprağın hizası. Bak iki tane kafası var görüyorsunuz değil mi? Bak bu doğru bir şey değil. Bu iki taneden birinin kırılması, birinin lider olması lazım. Koltuk lider olmuş. <clears throat> Diyelim burası toprak. Ve buradan ne yapacaksınız? Toprağı böyle gübreyle beraber boğazına dolduracaksınız. Doldurduğunuz gövdeden de bu ne yapacak? Kök atacak. Gövdeden de kök atınca bu kez daha sağlam olacak, daha güçlü olacak. Domatesin gövdesi daha kalın olacak ve domatesin sebzeleri ve o meyveleri daha iri ve lezzetli hale gelmiş olacak. Domates hakkında daha yarım saat konuşuruz. Fakat diğerlerine geçelim. Çok uzun ve sizi sıkan bir video olsun istemiyorum. Biraz da bakın patlıcanları konuşalım. Patlıcan nasıl olur? Patlıcan nasıl olmaz? Şimdi bakın patlıcana bakıyoruz. Farkında mısınız? Durmadan tepeye doğru gidiyor. Durmadan. Bir sıkışıklık var. Şimdi şuna baktığınız zaman mesela çiçekleri var. Hatta bir tane patlıcanı var ama farkındaysanız bir sıkışıklık var. Bu bitki diyor ki ben güneşi göremiyorum diyor. Ben güneşi hissedemiyorum diyor. Yani meyveyi yetiştirecek olan yaprağın güneşi görmesi lazım. Bu yaprakların hepsi meyveyi yetiştirmiyor. Bir kısmı asalak. Kafalarına göre takılıyorlar. Bize ne lazım? Bize çalışan işçi lazım. Çalışmayan işçiyi kovacaksın. Çalışanla devam edeceksin yoluna. O zaman çalışmayacak, ortada angarya olanları hemen kapı dışarı edeceksiniz. Adam olmuyorlarsa. Bu adam olmayacak buradaki işçiler hangisi? Bunlar. Bakın şöyle bir yaklaşın. Bu patlıcanın dibinden, bakın dibinden sürgün vermiş. Görüyor musunuz? Bu sürgün bir kere kırılacak. Ben tabii şu an yanıma bir bağ makası almadığım için şöyle bir deneyeyim. Heh.
Bakın. Bunu kırdım. Bu dibinden sürgün vermiş ve sürgün domates kadar büyümüş. Var mı domatesi bir şeysi? Hiçbir şey yok. Takılıyor öyle kendi halinde. Bir çiçek ver ya, o kadar suluyoruz, gübre veriyoruz. Günah. Yapmaz bu. Asalak çünkü. Açacaksınız. <clears throat> Bakın dibinde bir tane daha var. Şöyle bir yaklaşalım. Bakın. Gördünüz mü? Dibinde bir tane daha var. O da bayağı öbür patlıcana yaklaşıyor. Bunu da kırıp atacağız. Sonra yan dallar var. Bu gördüğünüz dallar da angaryadır. Bakın bu dalları da kıracağız. Bu dallar da olmaz. Bakın şu dal, bu dalı da kıracağız. Peki ölçü ne burada? Nereye kadar dal kıracağız? Patlıcanın bir çatalı vardır bakın. Gövde tek gelir. O tek gelen gövdeden şöyle şu yaprakları da sıyırayım bakın. Şunlar hep obur dal bunlar. Hepsi obur sürgünler. Şu gördüğünüz şurada bir çatalı var. Bu çatala kadar ne varsa çat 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 kıracaksınız ve bunu temiz bir hale getireceksiniz. Böyle yaparsanız patlıcan bir dökecekse üç döker, beş döker. Onun için bu e, yaprak seyreltme, e, sürgün ya da obur dal seyreltme işlemi çok önemli. Aynı şey biberde de geçerli. Bakın şimdi burada bir biberimiz var. Şimdi konumuz ne? Sebze bahçesi nasıl olmaz? Şimdi bunun dibi ot dolu. Bir kere bu otlar temizlenecek. Bu otların tamamının alınması icap ediyor. Hem de kökünden. Kökünden almazsanız gene çıkar. Bakın şöyle bir ufak bir temizlik yaptık. Başka burada hatamız ne? Burada iki tane, hatta üç tane biber var bakın. Bir, iki, üç. Bu üç biber yan yana olduğu zaman bunun boyu burada kalır. Bakın kalmış zaten. Halbuki bu biberin şu kadar boy yapması lazım. Ondan dolayı böyle dip dibe üç biber olmaz. İkincisi çok büyümedikleri için çatallarını da sağlam vermemişler. Aynı patlıcan gibi biber de çatal verir. Mesela bakın burada da öyle. Çatalın bakın bir, iki, üç. Burada da üç tane biber yan yana görüyoruz. Gördünüz mü? Şu otları bir ayıklayayım, alayım. Bakın. bir, iki, üç tane biber var burada yan yana. Burada tek bir biber olması lazım. Ve bunun çatal yapması lazım. Bakın ben size bir çatal göstereyim. Şu biberden. Bakın şöyle alayım. Gördünüz mü? Çatal. Bu çatalın altındaki dalların tek tek kırılması lazım. Çok büyüyemediği için zaten çok da böyle birbirine girmemiş. Yani o anlamda da böyle bir durum var. Biraz da patates konuşalım. Burada patates de var. Yani ben normalde bahçe sahibini tebrik ediyorum. Zevk sahibi bir insan. Her şeyi dikmiş. Çok güzel. Ama çok iç içe olduğu için bunların verimleri yani on verecekse bir verim verecek. Şimdi şöyle gelelim. Bakın burada domates var. Burada kabak var. Kabağın yanında da patates var. Olmaz.
Bu kabak bir kere yayılır. Çok hızlı büyür. Ya devasa alanları kaplar. Onun için kabakları böyle atıl yerlere dikmek lazım. Hani sardığı, kapladığı zaman size zarar vermeyecek yerlere dikmeniz lazım. Onun için kabakları diğer sebzelerin içine kesinlikle dikmeyin. Boğar diğer sebzeleri. Patatese gelecek olursak. Şimdi düşünelim. Kabağımız burada yok. Patatesimiz var burada. Bu patateslerin çok dökmesini istiyorsak aynen domateste olduğu gibi dibini dolduracağız. Şimdi patates belli bir boya geldi mi? Geldi. Bakın şu an bunların gövdeleri cılız duruyor. Bunların gövdeleri böyle kalın kalın etli olacak ki toprağın altındaki yumruları büyütsün. Hatta ben bu bahçe sahibi kardeşimizle konuşurken bana dedi ki ya hocam dedi bu patateslerin çiçekleri çıktığı zaman kazacakmışım ben, bana öyle söylediler dedi. Dedim sakın ha. Patateslerin çiçekleri çıktığında yumruları daha yeni yeni olmaya başlamış demektir. E şimdi kiraz ağacının çiçeği çıktı, kayısının çiçeği çıktı. Çiçeği çıktığında meyvesi oluyor mu? Hayır. O çiçek dökülüyor, çiçeğin içinden meyve patlıyor, meyve gelişiyor, ediyor. Bir ay, iki ay sonra yiyoruz. Patates de öyle. Bunun çiçeği çıktığı zaman diyor ki bu, benim kökümde diyor minik minik patates yumruları başladı diyor. O çiçek iyice dökülecek, hatta bu patates bitkisi çökecek. Çöktüğü zaman diyeceksiniz ki ha tamam şu an ben yumruları artık kazabilirim. Ama o yumruların ne kadar iri olmasını istiyorsanız bunun dibini o kadar gübreyle ve toprakla doldurup beslemeniz ve güzel de sulamanız icap ediyor. Ve tabii patates güneşi de sever. Onu da söyleyeyim size. Çok fazla uzatmayayım. Hani gözüme takılan ufak tefek detayları aktarmaya çalıştım. Sebze bahçesi nasıl olmaz diye. Aslında çok kolay, çok basit. Herkes sebze yetiştirebilir. Yani e benim bağım bahçem yok. Balkonunuzun bir köşesinde. Yeter ki canınız istesin. İsteyen için olmaz diye bir durum söz konusu değil. İsterseniz yani e, evinizin bir köşesinde, e, bahçenizin, e, balkonunuzun bir köşesinde ille böyle dallı budaklı dev sebzeler yetiştirmek zorunda değilsiniz. Kekik dikin, roka, tere, maydanoz ekin, yani avuç kadar saksılarda yetiştirebileceğiniz çok farklı sebzeler var. Bir tek domates dikersiniz, saksı, gübre bol, öyle bir boy atar. Yani başkasının on tane diktiği domatesden fazla koparırsınız. Yeter ki ona arzu ettiği ilgiyi, sevgiyi gösterin. İnşallah faydalı olmuştur. Çok teşekkür ediyorum. Gözüme takıldıkça böyle sebzeler, meyveler dünyasından da bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın.